Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir çaresizlik var sanki. Bu kızla birlikte birkaçı sergileyeceksiniz. Ve Falcı Anne YouTube'da sizinlendir. Ve beğenin, takip edin, abone olun. Yıldızlarınız yükselecek, biraz üzgünsün. Artık harekete geçmişsiniz. Bu hareket size mutluluk getirir. İki numaram oradadır, bana ulaşabilirsiniz. Sevdiğin kişiye kavuşuyorsun sonunda ve belki çoktandır birbirini seviyorsunuz. On vakitte kavuşma, buluşma, birlikte olmak ve Allah'ın izniyle olacağını gösteriyor. Ve bir mutluluk yaşayacaksın ve yanaktan seni öpüyor. Hayattan çok savaştın, savaştadın ama sevdiğin kişi kazanıyorsun. Çünkü bu aşk seni bayağı yordu, bayağı üzdü ama bu aşkın sonunda kavuşmanız oldu. Bazı kişiler araya girdi, çıktı. Hayatta kariyerin yükselecek, işiniz çok güzel olacak. Bir bayan kırk yaşlarından ayrı bir haberi bekliyor, üzgündür, çok ağlamış. on beş vade ile bu haberi alacak. Ve büyük bir serçe sanki böyle maşallah serçe benziyor ama serçeden büyüktür. Bir haber getiriyor. Gözün arkadan sevdiğin kişi düşünüyorsun. Aile yuvanı düşünüyorsun. Ailen yuvan çok güzel olacağını gösteriyor. Yolunuz var. Bu yola gideceksin. Belki çok zikzaklı olabilir ama sonunda başarabilirsiniz. Buradan çok sıkışmışsın. Bayağı sıkışmışsın. Bu sıkışıktan da çıkacaksın. Hem düşünüyorsun hem dalgınsın canım. Biri hastadır, bayandır. Bu hasta üzüntüden hastalanmış. Sanki saçlarına kadar dökülmüş gibi görünüyor. Bir de biri sanki sinirden elini okşuyor. Çok düşmanın gibi biri var. Ve bir taştan iki kuş yakalamış.